Ee, S P K'nın bildirimini okuyalım. Pinsu'ya bir bakalım o zaman. Bir göz atalım. Pinsu. Yaklaşık on beş gün, yirmi gün önce bakmışız. Tamam. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten arkadaşlar bu bildirimi kapatıyorum. Pinsu'ya bir bakıyoruz. Açılsın bakalım. Evet, e, aşağıda kaça kadar gelir demişiz? yedi otuz beş ve altı. Kaça gelmiş? yedi yirmi. Kaçı görmüş? yedileri görmüş. Yani e, yine de aşağıya önlem alıp e, altılara kadar o şekilde yukarıda yükseliş beklenebilir demişiz arkadaşlar. E, yani Pinsu'nun durumu da bu şekilde. Bir bakalım şuradan. Dediğim seviyeleri kırmış herhalde. Burayı direnç yapmış. Yukarıda direnç yapmış. Ee, hemen şöyle bir bakalım. Evet, Pinsu destek yapmış şu anda ama performans yok. Ama en azından destek yapmış. Burada güzel desteği varmış. Şuraya destek yapmış. Burada güzel desteği varmış da. Buranın üstüne çıkmış. Kırmış burayı. Ee, şimdi aşağıda gelebileceği hala seviyeleri var bu hissenin. Ee, burada da direnç yapmış bakın. Şu trendde geziniyor şu anda. Şu trendde. Evet, aşağıda gelebileceği seviyesi var. Önlem almak lazım. Ondan sonra yükselişi bekleyin. Trendi bu zaten. Yani trendi belli. Burada destekte kalmış. Tepki yükselişi vesaire yapabilir ama yüzde on altı spekülatif olarak yüzde yirmiye kadar kayabileceği seviyesi var. yüzde on altı demiş de yüzde on altıya bakalım nereye geliyor. Bakın altı liraya geliyor zaten. Yani biz ne demişiz? altı liraya kadar önlem almak lazım. Burada tepki yükselişi olabilir. Tepki yükselişi yani. Tepki yükselişi yapar. Ondan sonra bakarsın tekrar altıya gelebilir. Yani altıya önlem almak lazım her halükarda. Ben e, Pinsu için yani e, bakıyoruz ama boş bakıyoruz sanki hisselere arkadaşlar. Çalışmaları devam ediyor hala. Yani o zaman da altı demişiz, bu zaman da. Gelir ya da gelmez. Yani endeks iyi olur belki gelmez ama yani gelme ihtimali var. Trendi belli yani. Trendini bulduk, çizdik, koyduk. Yine altıyı veriyor bize. Önlem almak lazım. Peki. Bu hisse de bu şekilde arkadaşlar.